Herkese tekrardan merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte takı yapacağım. Bir hafta önce sizlere bir video çekmiştim. Trendyol'da açtığım sanal mağazamdan, deniz kızı temalı sanal mağazamdan sizlere bahsetmiştim. Nelerin satışta olduğundan, daha sonrasında neler yükleneceğinden, nasıl satın alabileceğinizden bahsetmiştim. Hepsi tek tek el emeği, yani hepsi kendimin yaptığı ürünler. Tablolarda, tüm takılarda her şey benim yaptığım ürünler ve hepsinden tek adet var. Fakat siparişe ve malzemeye göre bir ikincisini de yapabiliyorum tabii ki. Sizlerin isteği doğrultusunda. Bundan bahsetmiştim ve birçok yeni ürün geleceğinden de bahsetmiştim. Tekstile de yakın zamanda yoğunlaşacağım. Ama şu anlık takı yapımına yoğunlaştım. Takı tasarımına yoğunlaştım. Bir sürü değişik deniz kızı temalı o kadar güzel takılar yapıyorum ki gerçekten yaptıklarımı da çok beğeniyorum. Kendim de takmak istiyorum ama hepsini özenleyip paketleyip çekimlerini yapıp siteye yüklüyorum. Ve sizlerden de beğenenler olursa satın alıyorsunuz. Sitenin linkini aşağıda bulabilirsiniz. Neler yaptığıma bakabilirsiniz. Bugün de zaten bir takı çalışması yapacaktım. Aklımda birkaç bir şey vardı. Ben de dedim ki bunu sizle birlikte bir videoda yapayım. O yüzden bu videoda birlikte takı yapacağız. İki tane takı yapmayı düşünüyorum. Uzun sürmezse eğer ikisini de yetiştirebilirsem. İkisini de bu videoda sizle birlikte sohbet ederek yapmak istiyorum. Umarım yaptıklarımı beğenirsiniz. Bu videoyu da beğenirsiniz. O zaman şimdi isterseniz başlayalım. Kendi mağazam hakkında hangi ürünleri görmek istersiniz o mağazada bana da aşağıda yazabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Ben de getirmeye ve onu satışa koymaya çalışırım sizler için ya da istediğiniz özel tasarımlar varsa onlar hakkında konuşabiliriz. Instagram sayfasında şuraya etiketleyeceğim. Oradan da DM üzerinden özel tasarım siparişleri alıyorum. Hem tablo hem kolye takı olarak. Şimdi o zaman takı yapımına birlikte geçelim. Şimdi şöyle midye kabuklarım var. Bu midye kabuklarını biz evde kendimiz deldik. Şu şekilde takıların ucuna takmak üzere minik bir delik açtık, kırmadan, zarar vermeden. Tabi bu işlem de bayağı uzun ve zor bir işlem. Öncelikle midye kabuklarını kaynatıyorsunuz. Biraz sirkeli suda, yani sirke de katıyorsunuz suyun içerisine. Kaynatıyorsunuz ve birazcık bekletiyorsunuz. Kabuklar yumuşamaya başlıyor. Yumuşadıktan sonra çekiç ve çivi ile böyle küçük küçük kesme tahtasına zarar vermeden şu şekilde minik delikler açıyorsunuz ki bunları takılarda kullanmak için. Ben şu andaki midye kabuklarını doğal bıraktım. Bunları akrilik ya da guajla da boyayıp takılarda kullanabilirim ama ben doğal olanları ilk başta kullandım. Belki daha sonra renklendirme de yaparız. Şöyle bir malzeme kutum var. Bu kutuyu çok seviyorum. Aslında dikiş kutusuydu bu ama ben bunu malzeme kutusu yaptım. Burada charmlar, yani kolye uçlarımız var. Harflerimiz ve gerekli olan diğer malzemelerimiz var. Bu kutuyu az sonra zaten kullanmaya başlayacağız.
Ve takı yapmak için kesinlikle buna ihtiyacınız var ama bundan iki tane ihtiyacınız var aslında. Ama ben iki tane almadım, bir tane almışım. İkincisini almaya da fırsatım olmadı ama benim manikür kutumda hiç kullanmadığım böyle bir kesme aletim vardı. Tutmakta bu da bana yardımcı oluyor. Tam adı nedir bilmiyorum ama böyle bundan iki tane kesinlikle ihtiyacınız var takı yapmak için. Sonrasında şöyle ve aşırı büyük bir kutum var. Bunun içinde şu anda ne olduğunu çok anlayamıyorsunuz ama minimum renkte ve tipte boncuklarım var. Şöyle göstereyim. Bir sürü boncuk var burada. Şimdi ben bununla sizin aklınızı çok karıştırmayacağım. Kullanacağım boncukları karşınıza çıkartacağım ve tasarımımıza başlayacağız. Şöyle sert bir misina ipim var. Benimki böyle açık pembe bir ip. Şeffaf olanı da tercih ediyordum ama o bitince buna geçtim. Bu da çok tatlı oluyor. Zaten çok fazla rengi de belli olmuyor ama genelde yaptığım takılarla uyumlu olarak kullanıyorum. İp olanları da var ama ipler birazcık boncuklardan zor geçtiği için misina daha iyi sabitleme ve sağlamlık konusunda zaten. O yüzden bugün bu renk misina ile çalışacağız. İlk olarak şöyle şeker pembeleriyle, açık pembeleriyle ve beyaz akrilik boncukla çalışacağım. Bu farklı bir tip boncuk, bu ikisi farklı tip boncuk. Bunlardan bir çalışma yapacağım. Ucuna da biz model dediğimiz deniz kabuğundan takacağız. Bu arada Instagram'dan size özel isim yazılı ya da istediğiniz kolye ucu, istediğiniz temalı, istediğiniz renkte ürünler tasarlanıp gönderilebiliyoruz. Siparişinizi tamamlayabiliyoruz. Bunun için Instagram hesabından sipariş vermeniz, ürünleri incelemeniz yeterli. Ne gibi şeyler yaptığımda zaten inceleyince anlayacaksınızdır. Şimdi misinamı kestim, ucuna şöyle bir düğüm attım.
Hazır. Şöyle göstereyim. Böyle bir uzunlukta oldu. Zaten size deneyip az sonra da göstereceğim boynumda. Şöyle midye kabuğumuzu da koyduk. Gerçek midye kabuğumuzu istenirse boyanabilir. Bunu size takıp göstereceğim. Çok sevimli oldu. Çekimlerini de yapıp sayfamda paylaşmak üzere ve satışa çıkarmak üzere yüklemelerini de yapacağım. Evet, ilk ürünümüz bu. Az sonra size göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi burada birçok kolye uçlarım var. İşte deniz kızı kuyruğum, deniz atım, böyle rose şeklinde midye kabuklarım, yine deniz kabuklarım ve deniz yıldızlarım ve kelebeklerim var. Ama bugün bu videoya özel seçtiğim malzemelerle şimdiki tasarımımızı yapalım bakalım. Daha önce çalışmadığım için boncuklarla şöyle 4 tane deniz yıldızı seçtim. Bunlar akrilik deniz yıldızları, bu da gümüş. Bu ana parçamız, bu da yan parçalar olacak. Ben böyle gelişi güzel dizilmiş kolyeleri gerçekten bu sezon, bu aralar çok fazla seviyorum. Lila parlak boncuklarla ve bu yine mor mavi parlak üçgen boncuklarla çalışacağım. Bu ikisini birbirine yakıştırdım şu anda ve yanlarına deniz yıldızları koyacağım. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Dediğim gibi ben bu aralar böyle dağınık dizilmiş, rastgele dizilmiş gibi olan kolyeleri çok beğeniyorum. Çok trendler zaten, böyle renkli, değişik dizilmiş şeyler. Hani buna ben bir şey de yazabilirim aslında ama bu sefer yazı kullanmayacağım. Işık ve deniz yıldızı temalı bir kolye yapacağız. Bu biraz daha choker tarzında olacak. Bir önceki kolyemizden daha kısa olacak. Evet, gelişi güzel koymaya başlıyorum. Sıralı dizmeyeceğim. Bir ondan bir ondan dizmeyeceğim. Gerçekten hani böyle elime geldiğini, gözümün seçtiğini elime alıp diziyorum. Kolyenin yanlarına doğru şu akrilik deniz yıldızı figürlerini ekleyeceğim.
Choker'ımız da tamamlandı. Bu gümüş kolye ucunu takmaktan vazgeçtim çünkü bozacağını düşünüyorum tatlılığının. O yüzden bu şekilde sadece iki tane deniz yıldızı taktım ve asimetrik olarak duracak boyunda. Bakacağız nasıl gözükeceğine. Kapatma işlemine geçeceğim. Bu choker deniz yıldızlı kolyemiz de bitmiş durumda. Şöyle oldu boyu. Çok şirin oldu bence. Tam choker olacak ve asimetrik olarak dediğim gibi bu yıldızlarda duracak. Renkleri de çok şirin gözüküyor. Ben şimdi bunları size denemeli olarak göstereceğim. Aslında hızlı bir şekilde hallettim. Çünkü öğrendim, bu kapama olayı en çok uğraştıran beni aslında. Çünkü boncukları dizmesi bence çok zevkli. Kafanızda da oluşturduktan sonra zaten ne yapacağınızı bildiğiniz için gerçekten çok zevkli. Harfli falan yapmak da gerçekten çok şeker oluyor. Belki bir gün sizle birlikte harfli yapabiliriz. Belki içlerinizden birine harfli kolye hediye edebilirim. Eğer bu videoyu izliyorsanız ve güzel yorum ve önerilerinizi aşağıda videonun yorumlarına bırakırsanız size özel bir kolye tasarlayıp size hediye etmeyi planlıyorum. Bakalım kimler buraya kadar izlemiş, bunu duymuş ve bana öneri ve yorumlarını aşağıda yazacak, belirtecek. Ben de ona sürpriz bir hediye göndermek istiyorum. İçinizden seçtiğim birileriyle iletişime geçeceğim ve bu hediye işini de halledeceğiz. Umarım sizi mutlu edecek şeyler yapabilirim. Şimdi bunu da size göstereceğim denemeli olarak. Az sonra geliyorum. Evet, sizi tekrardan karşıma aldım. Bu iki kolyeyi takıp size göstermek için. Bu boynumdaki Gia yazılı kolye. Bunu da kendim yaptım ve bir aydır falan takıyorum. Hiç boynumdan çıkarmadım. Sadece bazı banyolarda çıkartıyorum. Çok sevdim. Hem renkleri hem malzemesi hem tipi. Tam benlik, çok güzel renkler bence. Şöyle bakabilirsiniz. Gia yazıyor. Dediğim gibi harflerden istediğiniz mottonuzu ya da isminizi, baş harfinizi koyabiliyorum. Böyle kalpli şeklinde de boncuklarım var. Parmağımı şıklattığımda diğer kolyem hemen boynumda olsun. Evet, şu anda kolye üzerinde gördüğünüz gibi çok tatlı oldu. Burada minnacık bir deniz kabuğu figürü var. Ve ben bu kolyeyi en sıkı olanına taktım. Daha da uzatırsanız şuraya kadar geliyor bu kolye. Ucundaki zinciri uzun tuttum çünkü isteyen istediği kısalıkta uzunlukta kullanabilsin diye. Şöyle yakından bakmak isterseniz bu da çok şirin oldu gerçekten. Yazın böyle kolyeler çok lazım oluyor gerçekten. Plajda böyle açık kıyafetlerle takmak için tam ideal bir kolye oldu. Rengi de çok tatlı. Evet, diğer kolyeyi de takıp geldim. Gerçekten ben buna bayıldım. Üzerimdeki ile uyumu da çok tatlı oldu. Şöyle iki tane deniz yıldızımız var. Akrilikten cam boncuklardan taşlarımız var. Bu diğerine göre daha şık oldu. Diğeri daha böyle plajlık, daha böyle günlük oldu. Bu daha akşam takabileceğiniz bir kolye. Şöyle yine yakından göstereyim. Çok şirin oldu renkleri ya. Ben bayıldım. Ben bunu takarım mesela. Gerçekten her zaman bile takabilirim. Ben şimdi gidip bu ürünlerin düzgün fotoğraflarını çekip Trendyol ve Instagram'a yükleyip sizlerle paylaşacağım. Sizlerin alışveriş yapabileceği bir konuma getireceğim. Oradan ürünlerimi inceleyebilirsiniz. Çok farklı modellerim de var. Yine aşağıdaki linkten tüm yaptığım modelleri bulabilirsiniz. Gün geçtikçe yeni yeni ürünler tasarlayıp sizlerle paylaşıyorum ve satışa sunuyorum. Lütfen sürekli güncelleyin sayfamı ve değişik şeylere bakın. Umarım bu yaptığım iki kolyeyi beğenmişsinizdir. İstek ve görüşlerinizi aşağıda yorumlarda belirtirseniz çok
Keep on moving on.